Ama
Kaptırmayacaksın.
Valla.
tabii şapka.
Doğum günü mü yoksa bugün?
Yok.
Tamam mı?
Yok,
Benim telefon şeyde eski gittiğim haberlerde bazen
Aha.
Su girdi.
Gulu gulu yapıyor. Ama neresini alıyor? Geniş geniş foto çekelim.
He.
He.
Ailenin yeni üyesi mi diyor çok
Evet abi.
Sen gelmesen hiç sallanmayacaktık vallahi. Şimdi denemesini biz çekiyor.
Evet. Evet abi, çok haklısın.
Karaciğerini de yağlandırmış değil mi?
Karaciğer yağlandırmış.
Liranın üzerinde.
100 bin lira mı? Ben
180 mi diyeyim, 140 mı, 160 öyle bir şey de yani tam rakamı telaffuz etmedim, internetten bakmadım.
abi azmış ya.
Niye yasak diye sordular.
Ben çeken de bir paylaşayım.
Çoğu yerde bu az dedim. Burada çok olduğu için <laughs> bilmiyorlar buranın ortamını dedim. Az yerler için konmuşlar o yasak.
Gel abi sen şöyle.
Yana yasak değil mi?
Hasan abi sen ta orada yapalım. Sen burada dur.
Lokanta.
Ama beni çekerken burası Denizli Çivril Işıklı Gölü.
Kayıttayım.
Bu sene havaların ısınmasından dolayı, kuraklıktan dolayı, su seviyesinin de alçak olmasından dolayı papatya tarlaları oluştu. Çok güzel bir kokusu var. Turistlerin, yerli yabancı turistlerin uğrak alanı. Nilüfer turlarından sonra bir de papatya turları yapıyoruz. Çok güzel bir alan. Gelip görmelerini tavsiye ederiz. İlk defa oluştu.
Diyorsunuz be.
Hiç bu kadar yoktu. Çok uçsuz bucaksız yani. Göz komple göz alabildiğince papatya tarlaları var. Öyle arkamızda da görebiliyorsunuz. Çok büyük yani. Kadın daha yakın, daha güzel gösteriyor. Biraz uzak oldu mu şey?
Bülent abi.
Efendim abi.
Burası Çivril ilçesine bağlı Işıklı Baraj Gölü. Buradaki göl üstündeki devasa nilüfer tarlalarının varlığını biliyorduk. Bu sene ilk kez yağışların az olması ve kuraklık nedeniyle inanılmaz büyüklükte papatya tarlaları da oluşmuş.
Vurdum tabii şapkası.
Biz bu papatyaları hep Mayıs ayında dağlardan, kırlardan topluyorduk. Mayıs papatyası şifalı olarak biliyorduk. İlk kez böyle su üstünde topraksız bir alanda papatya tarlasına da şahit olduk. Çok güzel de bir kokusu var. Çok güzel bir görselliğe de sahip. Bu papatya tarlalarını duyan fotoğraf sanatçıları olsun, doğum günü kutlamak isteyenler olsun, evlilik teklifi yapmak isteyenler olsun bu göle geliyorlarmış. Bundan da mutlu olduk. Baraj Gölü aynı zamanda doğal yaşam için de çok önemli bir göl. Birçok yer yabani hayvana, göçmen kuşa da bu göl ev sahipliği yapıyor. Bu sene kuraklık nedeniyle barajdaki su seviyesi düştü. Çok büyük bir ihtimalle su seviyesi az olduğu için bitkiler toprağa, zemindeki toprağa daha kolay ulaştı. Bu yüzden de inanılmaz büyüklükte bir papatya tarlası oluşumu bu sene görüldü. Geçmiş yıllarda bu kadar büyük olmuyordu. Bu sene bu kadar büyük bir papatya tarlasını ben de ilk kez gördüm.
Üç gün yağsın herkes haberi geçinceye kadar. Yürüyorlar sürekli.
Çok ilginç abi.
Çok ben onu Bitlis'te görmüştüm en son. Aynı caddede gidip gelenleri.
Sen şeyi bilmiyorsun.
Vallahi. Vay şerefsiz.
Telegram var mı?
Balık yiyor.